Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi sevgili kovalar ve yükselen burcu, hatta ay burcu kova olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Sizlerin Ağustos ayı boyunca aşk ilişki durumunuzu değerlendirmeye çalışacağım. Partner nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı ne hissediyor? Sizin neye dikkat etmeniz lazım? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Yani demem o ki hayatınızda bir ilişki varsa, bir partner varsa lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Çünkü bu video dediğim gibi ilişkisi olan sevgili kovalara özel. Şimdi önce partnerinizin genel ruh halini anlatan kartlarımı çekeceğim. O yüzden hem kartlarıma ve lütfen aynı zamanda partnerinize odaklanın. Odaklanın ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili kovalar. Şimdi ben kartlarımı dediğim gibi sizler adına karıştırıyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişisel olarak da kendi ilişki analizinizi yaptırabilirsiniz. Bunun için WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla bana ulaşıp randevunuzu oluşturabilirsiniz sevgili kovalar. Ve hazırsanız hemen partner için partner duygu durumunu anlatan kartlarımızı çekmeye başladım. Biraz sıkıntılı gibi açıkçası. Çok fazla gelgitleri var partnerinizin. Bilginiz olsun sevgili kovalar. Çok böyle arada kalmış olduğu durumlar var. Bu tabii ki illa sizinle ilgili bir durum olmak zorunda değil. Belki ailesel, belki işinde, belki okuyorsa okulunda sıkıntılar yaşıyor. Ve Ağustos ayında dediğim gibi böyle bir arada kalmışlık, bir karar vermekte zorlandığı şeyler olacak gibi duruyor. Ve bakın bu partnerin eteklerinde, yani yakınında gizli bir düşman var. Ve bu gizli düşman partnerinizi zaman zaman yanlışa, zaman zaman hataya yönlendiriyor. Ve bunu bilerek yapıyor. Fakat kötü olan şey şu ki partner bunun asla farkında değil. Yani o kişinin niyetinin iyi olmadığının, o kişinin ona karşı aslında kötü gözle demeyeyim de yani iyi yaklaşmadığının farkında değil, öyle söyleyeyim ben size. Ve Ağustos ayında yine bunun bir böyle tuzağına düşebilir. Tuzaktan kastım işte onun yüzünden, o kişi yüzünden bir konuda yanlış karar verebilir, yanlış bir harekette bulunabilir. Bu elbette belki de sizin ilişkinizi etkiliyordur ki etkilememesi mümkün değil. Bu kadar yakınında, bu kadar hep böyle yanlışa, kötüye yönlendiriyor. Bunu bilerek yapıyor. Böyle bir insan varken yakınında etkilenmemesi de çok mümkün değil gibi görünüyor zaten açıkçası. O kişiye karşı dikkatli olması gerekiyor partnerin. Beklentileri var hayattan ve ailesinden bazı şeyler bekliyor. Bekledikçe, olmadıkça üzülüyor, sinirleniyor.
Hayata karşı biraz öfkeli bir enerjisi var açıkçası. Ailesine karşı bir şu anda böyle bir sıkıntı da olabilir. Ailesel bir sorun yaşıyor olabilir aynı zamanda. Bilginiz olsun. Şimdi size karşı hissi, düşüncesi, duygusu ne? Bir de buna bakalım, bunu değerlendirelim. Daha sonra sizin nasıl yaklaşmanız gerektiğine dair kartlarımızı açacağız. Ama önce partnerin size karşı en azından Ağustos ayında nasıl bir ruh halinde olacağını anlayabilmemiz için yine 4 tane kartımızı çekelim bakalım. Sevgili kovalar, lütfen yine aynı şekilde hem kartlarıma hem partnerinize konsantre olun. Gizli düşman burada da çıktı. Güzel, toparlıyoruz. Şimdi bakın, bu kişi bir kere sizi gerçekten seviyor. Bundan emin olabilirsiniz. Yani bu ilişkide evliyseniz eşiniz, flörtünüz, sevgiliniz hiç fark etmez. Sizi gerçekten önemsiyor. Sizi hayatında önemli bir yere koymuş. Fakat bu kişi biraz gelgit akıllı mı ya da bu kişi biraz sokma akıllı mı bilemedim şu anda. Çünkü bakın o gizli düşmanın etkileri ilişki üzerinde de çıktı sevgili kovalar. Yani biri onu size karşı, daha doğrusu sizi belki tabii onu size karşı dolduruyor. Kuramadım da cümleyi. Etkiliyor. Yani bu kişi kim siz eminim ki tahmin ediyorsunuzdur. Uzak tutabilseniz keşke, yani engel olabilseniz keşke. Kendi çapınızda belki de oluyorsunuzdur. Siz de belki de kendinizce önlemler alıyorsunuzdur. Çünkü bu kişi hakikaten kötü niyetli bir kişi. Hakikaten partnerin mutluluğunu istemeyen bir kişi. Bir arkadaşı diye tahmin ediyorum. Yani aileden biri bunu yapmaz çünkü. Tabii ki nadir de olsa aileden de yapanlar çıkıyor elbette ama bir arkadaşı diye tahmin ediyorum. Sürekli onu böyle dolduruyor. Fakat ne olursa olsun partner dediğim gibi kolay kolay sizden vazgeçecek enerjide de değil. Çünkü sizi gerçekten seviyor. Hayatında önemli bir yerdesiniz onun için ve Ağustos ayında da hem sevgisini hissedeceksiniz hem ne oluyor buna da diyeceksiniz. Şimdi ne oluyor buna diye düşündürtecek şey sizi biraz böyle içine kapanmış hali olabilir. Çünkü ara ara böyle bir içine kapanabilir. Ara ara depresyon havası hissedebilirsiniz onda. Ama hani genel anlamda sevgisini de hissedeceksiniz. Çünkü partner zaten dediğim gibi sizi seviyor. Hele ki bu arada fitnecilik yapan kişi olmasa çok daha iyi bir ilişki yaşarsınız gibi görünüyor. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Özellikle aşk ilişki açılımında olduğumuz için zaten bu bilgilendirmeyi yapacaktım.
Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Sevgi bağı dediğimizde bazen yanlış düşünülebiliyor, büyü vesaire gibi. Asla böyle bir şey değil, bir enerji çalışması. Çok da güzel sonuçlar aldığımız bir çalışma. Özellikle ilişki içinde, ilişki bitmeden uyguladığımızda çok daha güzel sonuçlar alıyoruz. <clears throat> Karşı taraf sizin üzerinize daha bir titresin, sizin enerjinizde kalsın diye yaptığımız bir çalışma. Geri dönüşlerimi Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve bu çalışmadan ben de istiyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili kovalar. Şimdi durum böyleyken siz ne yapmalısınız? Partnere nasıl yaklaşmalısınız? Hemen bir de buna bakalım. Lütfen yine kartlarıma odaklanın. Bu arada şunlar da bir yamuldu, düzeltelim hemen. Kartlarıma odaklanın ve bakalım kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak. Şu kart da fırladı, o yüzden bunu da alıyorum. Bir kere ego yapmayın. Bakın burada ne diyor biliyor musunuz kartlarımız size? Küsmeyin. Siz de küsme enerjisine belki de haklı olarak zaman zaman girme ihtimaliniz var. Belki de onda o geri adımı gördüğünüzde ya da işte içine kapanmayı gördüğünüzde belki de bu durumu kişisel algılayıp ister istemez küsme enerjisine girebilirsiniz. Yani kendi içinizde böyle bir kırılıp böyle bir trip atma durumu sergileyebilirsiniz ama bunu yapma. Ego da yapma. Bak karşındaki insan seni gerçekten seviyor. Şu anda zor bir süreçten geçiyor. Karar vermekte zaten zorlandığı şeyler var. Zaten gelgitli bir süreçten geçiyor. Bunun yanı sıra ailesiyle ilgili bazı sıkıntılar yaşıyor. Ayrıca zaten onu böyle sürekli didikleyen, fitnecilik yapan biri var yakınında. Bütün bunlar onun hayatında olurken sen de ego yaparsan, böyle küsme enerjisine girersen ilişkiyi sıkıntıya sokarsın. Ama küsme enerjisine girmez, ego yapmazsan her şey senin istediğin gibi ilerler, ilerlemeye devam eder. Çünkü karşılıklı olarak zaten sevgi kesinlikle var. Duygular şelale ama dediğim gibi insanların zaman zaman hayatlarında sizin de elbette vardır kendi sorunlarınız işinizde, ailenizde, sosyal çevrenizde. Yani bunlardan çok etkilenmemek gerekiyor ilişkiyi ya da ilişkiyi çok etkilendirmemek gerekiyor. Belki partner bunu bu süre zarfında çok uygulayamayacak. Yani kendi kişisel hayatındaki problemler sebebiyle zaman zaman sizden uzaklaşacak.
Zaman zaman bunu size de yansıtacak ama siz en azından bu dönemde görmezden gelin bazı şeyleri, kişisel algılamayın. Onun kendi problemleri olduğunun farkına varın. Yani tam destek hep destek diyor açıkçası size. Bunu yaptığınız takdirde ilişki gayet güzel ilerler gibi görünüyor. Şimdi 3 tane daha kart çekeceğim. Bu arada bunun genel bir açılım olduğunda bakın sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel açılımlarda ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Tabii ki sizler istisna da olabilirsiniz sevgili kovalar. O sebeple hep söylüyorum zaten, bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve hatta mümkünse ay burçlarını da dinlesinler diye. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle kişisel açılım alamıyorsanız en azından yükselen burcunuzu da mutlaka takip edin. Şimdi 3 tane daha kart çekiyorum. Son 3 kart bize ne anlatacak? Son 3 kart bize diyor ki bu ilişki kurtarılır. Bu ilişki zaten duygu var. Duygular karşılıklı, bu ilişki kurtarılır. Evet, bu süre zarfında Ağustos ayında partner biraz içine kapanabilir. O arada siz ben de o zaman yoluma bakayım, ben de o zaman kendi önüme bakayım, ben de kendi dünyamı kurayım enerjisine girebilirsiniz, buna kapılabilirsiniz. Ama sonuç olarak bu ilişki toparlanabilir. Vazgeçmek istemiyorsanız, gerçekten partnerinizi seviyorsanız, sevildiğinize inanıyorsanız ki açılımda zaten bize bunu da söylüyor. Yani karşı tarafın sizi sevdiğini de söylüyor. Vazgeçme enerjisine asla kapılmayın. Tabii ki şimdi tarot bize rehberlik eder ama kaderimizi de biz belirleriz. Ben bu şekilde şu anda bu kişiye tahammül edemiyorum diyorsanız o da sizin bileceğiniz iş elbette ama karşı taraf dediğim gibi sizinle kişisel bir problemi yok. Kendi derdi sıkıntısı zaten başını aşmış. Onun bu hali size böyle düşündürtmezse ben de yoluma bakacağım, önüme bakacağım, kendi hayatımı kuracağım diye düşündürtmez de destek olmaya devam ederseniz bu ilişki uzun bir süre daha devam eder gibi duruyor açıkçası sevgili kova burçları. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Burada olduğunuz için, beni izleyip dinlediğiniz için öncelikle her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.